Sürede olduğu için videoyu kestim, devam ediyorum. Bebeklerin poposundaki pişiklerde çok iyi geliyor arkadaşlar. Bebeği olan kişilere hiç tereddüt etmeden tavsiye edebilirsiniz. Ben kendim de kullandım. Gerçekten böyle çok kızarmış, artık kanayacak kadar tahriş olmuş bebek poposunda bile yoğun bir şekilde sürüldüğünde, böyle bolca sürüldüğünde sabaha kadar orayı çok hızlı tedavi ettiğine kendi çocuğumda şahit oldum. Bunun yanında mantar tedavisinde kullanılabilir. Kilo verme, hızlı kilo alıp verme sonucunda bazen ciltte deri çatlakları oluşabiliyor. Doğum sonrasında da aynı deri çatlakları yoğun bir şekilde karın bölgesinde oluşabiliyor. Beyaza dönmemiş, mor ve kırmızı henüz ölü deri olmayan, yani birkaç yıl içerisinde doğumdan kısa bir süre sonra kullanılırsa o çatlakları da iyi geliyor. Aynı zamanda elin üzerinde biliyorsunuz güneşten dolayı, yaşlıktan dolayı lekeler oluşur. O lekelere de iyi geliyor. Doku onaran, nemlendirici, mantara, enfeksiyona, yaraya karşı kullanılabilen, özellikle kuru egzamada, kuru yaralarda çok iyi gelen harika bir krem. Bizim evde de her zaman elimizin altındadır. Size de tavsiye ediyorum. İnsanlara da lütfen denetin, tavsiye edin. Özellikle egzaması olan kişilere çok güzel satış yapabilirsiniz. Bu arada ürünün satış fiyatı şöyle 74,99. Bize geliş fiyatını da hemen söylüyorum size, 1.4'e bölerek bulabilirsiniz Cevdet Tuna ürünü. 53,5 lira bize geliş fiyatı.